İkisi de geldi ama yetmez. Şimdi biraz önce sevgili bakanım dediler ki tamam buraya geldi, köylere de isteriz. Gerçi onlar bunu söyledikleri zaman rahmetli Demirel böyle talepler karşısında dur bir dakika, her yorulduğum yerine bir han yapılmaz. Nasıl ve kimlere rağmen yapıldı?
İktidara geldiğimizde Türkiye'de kaç şehir doğalgaz kullanıyordu biliyor musunuz? Bir elim beş parmağı kadar. Sadece beş ilimiz doğalgaz kullanıyordu. Bugün hamdolsun seksen bir şehir merkezimizde yedi yüz elli bir ilçemizde doğalgaz kullanılıyor. Şimdi sormak lazım, beş nire, seksen bir nire. O zaman bu beş ilimizde sadece elli ilçemiz doğalgaz kullanıyordu. elliden yedi yüz elliye çıkmışız. Bugün Günyüzü ile beraber inşallah öğleden sonra da Han ilçemize de doğalgaz vereceğiz. Böylelikle Eskişehir'imizin neredeyse tamamına doğalgazı ulaştırmış olacağız. Geriye bir Seyit Gazi kalıyor. Onun da çalışmalarını başlattık. Bu yıl sonuna kadar Seyit Gazi'ye de doğalgazı götüreceğiz. Eskişehir'imize son yirmi yılda toplam beş nokta üç milyar liralık enerji ve tabii kaynaklar alanında yatırım gerçekleştirdik. Bu yıl yapılacak yatırımın tutarı ise dokuz yüz elli bir milyon lira. Yatırımlarla Eskişehir'imiz daha da gelişecek, daha da büyüyecek, marka bir şehir olacak. Üretimle, istihdamla kalkınacak, Eskişehirli hemşehrilerimiz kazanacak, ülkemiz kazanacak. Şimdi gün yüzülü kardeşlerim de bu rahatlıktan faydalanmaya başlayacak hamdolsun. Artık kışın soba kur, isini pasını temizle, odunu taşı kır, kömürü taşı kır devri kapanıyor. Kış geldi mi artık doğalgazla bütün odalarımız sımsıcak olacak.
Biz iş üretiyoruz, onlar laf üretiyor. Lider masa başında değil, iş başında belli oluyor. Boş lakırdılara artık milletimizin karnı tok. Muhalefet kendi arasında birbirlerine mavi boncuk dağıtmaya başladı. Al gülüm ver gülüm yapıyorlar. Daha iktidara gelmeden bakanlıkları, kurumları paylaştılar. Şurası senin, burası benim demeye başladılar. Devleti adeta arpalık gören bu zihniyetten bu memlekete hayır gelir mi? Diyorlar ki neymiş? Yedi Cumhurbaşkanı yardımcısı olacakmış. Yedisi de başka kafadan. Dokuza da çıktı sayı, daha ne zaman nerede durulacak belli değil. Gizli ortakları da kendilerini aşikar etmeye başladı. Bir de H D P'leri var işte. Bu gizli ortak denen, şimdi açık ortak, açıktan ortaklık yaptıkları. Bana göre de baş ortakları bu. Diğerleri Küsurat Parti. Sonra P K K, FETÖ var. Türkiye'ye düşman kim varsa bu masada. Daha önce birbirine düşman kim varsa da yine bu masada. Görüyorsunuz masada sürekli bir kavga, sürekli bir gürültü var. Biri masadan kalktı, sonra geri döndü. Öbürü diyor ki ittifak ortağımız da olsa onlardan hesap soracağız. Anadolu'da meşhur bir söz var, bilirsiniz. Bu yöre insanı da bunu iyi bilir. Kavgalı eve gelin verilmez. Kavga dövüş olan yere gelin bile verilmiyorsa biz koskoca devleti bunlara nasıl vereceğiz? Ama işte gün yüzlü kardeşlerim burada. Biliyorum gün yüzü muhalefete gün yüzü göstermeyecek inşallah. on dört Mayıs yakın. Bir kez daha derslerini vereceksiniz. Büyük ve Türk'ü, büyük ve güçlü Türkiye diyeceksiniz. Ve gönülden inanıyorum ki yeniden Recep Tayyip Erdoğan diyeceksiniz. Türkiye yüzyılı enerjinin de yüzyılı olacak dedik. Öyle de oldu. İki hafta önce Karadeniz gazını karaya getirdik. Yapamazsınız, çıkaramazsınız diyenlere inat, hem de rekor bir sürede yerli gazımızı vatandaşımızın hizmetine sunduk. Şimdi bir müjde de petrolden verdik. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız, ben de törende Karapınar'daydım, Güneş Santrali açılış projesi nedeniyle.
Cudi Gabar'da günlük yüz bin varil petrol üretecek rezerve sahip yeni bir saha keşfettiğimiz müjdesini vatandaşımızla buluşturduk. Türkiye'mizi, Türkiye'mizin günlük petrol üretimi ne kadar? Onu söyleyeyim. Belki de bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Yaklaşık seksen bin varil. Yani an itibariyle biz seksen bin varil petrol üretebiliyoruz. Peki bu saha ne kadar üretecek? Günlük yüz bin varile kadar üretme imkanına sahibiz. Bugüne kadar adeta iğneyle kuyu kazarak bulduğumuz sahalardan daha fazla üretecek bu saha inşallah. Nerede keşfettik bu sahayı? Cudi'de. Bir zamanlar teröristlerin cirit attığı o dağlarda. Şimdi belli oldu mu? Terör örgütünün liderlerinin her gün çıkıp da muhalefete destek açıklaması yapması. Oralardan terörü sildik, kökünü kazıdık. Dağlardan, taşlardan terörü arındırdık. Allah'a hamdolsun artık topraklarımızdan bereket fışkırıyor şimdi. Yıllardır Türkiye'yi terör belasıyla uğraştırdılar. Milletimizin gücünü, kuvvetini, dikkatini buraya çektiler. Kaynaklarımızı heba ettiler. Geçen çıkmış terör örgütünün liderlerinden birisi ne diyor bakın. İHA'lar, SİHA'lar her gün tepemizde. Burnumuzu dışarıya çıkaramıyoruz. Daha da beter olacaklar inşallah. Köklerini kazıncaya kadar mücadelemiz de devam edecek inşallah.
Aman çabuk yakın, boşa gitmesin ya, patlar kuşlar.
Herkes alsın elini arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, hazır mıyız? Evet, yakıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın inşallah. Biraz yansın. Yere mi koyuyoruz arkadaşlar? Yere koyalım arkadaşlar. Kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk.